Arkadaşlar bugün Squad Buster'a gireceğiz.
Squat Busters!
Sesini evet şu anda kısıyor oyunun sesini. Gördüğünüz gibi oyunun sesi kısık olsun. Oyunun sesi tamamen kısık olsun. Arkadaşlar ben Dynamike'ı seviyorum. Dynamike'la oynayacağım Dynamike gelirse. Arkadaşlar bu arada bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımız Squat Buster'da hızlıca gelir. Dynamike oynayacağım ben arkadaşlar. Dynamike'ı çok seviyorum. Çok sevilmelik bir karakterdir Dynamike. En sevilen süper enderlerdir. Sizin en sevdiğiniz efsaneli ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yazarsanız çok sevinirim. İki tane Dynamike'ım oldu şimdi. En sevdiğim karakterlerden ikisidir. Arkadaşlar ben de Brawl Stars'ta Dynamike olmadığı için Shelly'yi seviyorum. Shelly'yi de severim ben. Sadece Dynamike'ı sevmem. Bütün herkes Shelly'yi sever. Çünkü çok çok güzel bir karakter. Arkadaşlar ben şuradakileri alacağım. Şuradakilerden hemen ilk Primo'yu alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar herkesi ben öldürüyorum. Beşinciyim ama. Çünkü o kadar güçlenemedim. Altıncıyım arkadaşlar. Böyle vurunca daha hızlı vuruyoruz arkadaşlar. O yüzden böyle hemen böyle yapıyorum. <clears throat> Arkadaşlar insanı öldürmem lazım. İnsan ölüyor. İkincisi de öldü. İkinci olduk. Bizim birinci olmamız lazım arkadaşlar. Birinci olmamız lazım. Evet. Birinci olmamız lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinciyiz ama birinci de olabiliriz. Hiç kimse bizi geçemez abi. Üçüncü mü? Üçüncüyüz. Dördüncüyüz. Arkadaşlar dördüncü olmam mümkün değil. Arkadaşlar Halit konuşmuyor. Halit'in konuşmasını rica ediyorum.
Bir yakası Ordu'ya, diğer yakası Samsun'a bağlı bir mahalleye gideceğiz. Paylaşılamayan mahalleyi bir de sakinlerinden dinleyeceğiz.
Arkadaşlar bu rozeti istediğim için yaptım. Kendi insanıma vurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben bir malım.
Sonunda kurtuldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazdan oyun bitecek. Arkadaşlar bunu seçiyorum. Bu bayağı bir güçlü. Dördüncümüz. Hayır, sekiz, elli yedi dakika kaldı. Alalım şöyle. Hemen şöyle öldürelim. Öldürüyorum hepsini. Hepsini öldürüyorum. Arkadaşlar squat bastır yükleyenler abone olup like atsın. Arkadaşlar sizi yapmıyorum bu arada, boss'u yapıyorum. Boss çok kötü bir boss. Hep Dynamike seçtik abi. Dynamike'ı çok seviyorum ben arkadaşlar. Oyunda. Kaç kere söyleyeceğimi bilmiyorum. Oyunda ikinciyim. Gördüğünüz gibi. Oyunda ikinciyim. Birinci olmak istiyorum. Ve ikinciyiz. Arkadaşlar videom, videom e, kaç dakika sürdü? dört dakika. Bir tane kutu da açalım arkadaşlar.
Basıldı ve çözüm için dört bakanlık ortak
En sonunda Ender çıktı. Bakalım Ender'den ne geliyor? Dynamike.
sayısına göre izin de gündem.
Yine Dynamike. Arkadaşlar buraya bakacağım. Şöyle kutumuzu da açalım.
Çok küçük, daha henüz iki aylık.
Hiçbir şey çıkmadı. Yine Bebek Primo.
Kadınlar için doğum
Arkadaşlar videom bu kadardı.